Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bursa Pegem Vatandaşlık Öğretmeni Yasemin Özkanlı. Biliyorsunuz dersimizin 15 sorusu var ve 15 sorunun 6 tanesi güncel bilgilere ayrılmış. Bugün sizlerle gelin birkaç güncel bilgiyi konuşalım. Buyurun. Sunucu ve gazeteci değerli isim Halit Kıvanç 2022 yılında vefat etti. İstanbul'da yer alan Rami Kışlası 2023 yılında Rami Kütüphanesi olarak hizmete geçti. Şu an Rami Kütüphanesi İstanbul'un en büyük kütüphanesi olarak hizmet vermekte. Dünyanın ilk savaş atları müzesi Sivas'ta hizmete açıldı. Hindistan'da düzenlenen ünlü festivalin adı Holi Festivali. Yüzyılın beyin cerrahı Gazi Yaşargil. Dünyanın bilinen ilk kilisesi Hatay'da bulunan Saint Pierre Kilisesi'dir. Mevlana'nın öldüğü geceye verilen isim Şebi Arus'tur. UNESCO'nun Yaşayan İnsan Hazinesi listesine giren sipsi sanatçımız Halime Özke'dir. Birleşmiş Milletler Kadın Birimi ilk iyi niyet elçimiz Demet Evgar'dır. Nobel'e aday gösterilen ilk Türk Fazıl Hüsnü Dağlarca. Altın Palmiye ödülünü alan filmin adı Hüzün Üçgeni. Sevgili arkadaşlar, birkaç önemli günceli sizlere aktarmaya çalıştım. Lütfen bundan sonra Bursa PGM'i takipte kalın. Yeni güncellerle ara ara karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, kolaylıklar dilerim.